Selam Türkiye'm. Bugün Anadolu Efes'in Avrupa'daki başarısıyla başlayıp kafa yapacağım. Sonra vakit kalırsa parkeden sahaya atlayacağım. Avrupa parkelerinin Efes'i Anadolu Efes, Euroleague'de şiir gibi, masal gibi bir sezon yaşadı. Rakiplerinin alayına üçlük atıp destan yazan elleri iftiharla sizlere anlatacağım. Helal sana Efes'im. Geçen sene pandemi var diye beyaz sezon ilan edenler basketbolün havarileri utansınlar. Senin hakkını yediler. Bu sene sen de alayını çıtır çıtır yedin. Helal olsun bir daha Efes'im. Ne oynadın ama? Barcelona'yı bu sezon evire çevire 3 kez yendin. Sonunda 81-84 ile Barcelona'yı fena katladın. Parsa'yı helalinden topladın. Bugün Efesçiyim arkadaşlar. Efes gibi bol köpüklüyüm. Köpürdükçe köpürüyorum. Bugün milletçe hep birlikte havalara zıplayarak Anadolu Efes'in Euroleague'deki şampiyonluğunu Efes'le kutlamak istiyorum. Ne maçtı ama. Anadolu Efes uyanık Barcelona'ya külahı ters giydirdi. Barcelona'ya uyanık diyorum. Hak gerçekten uyanık. Çünkü kendi sahasında liderliği garantiledikten sonra Bayern Münih'e yenilerek playoff eşleşmelerine ve sonraki yarı final adımlarına ayar çekti. Ne ayıp. Kendine rakip ayarladı resmen. Bunlar sporun asaletine yakışmayan hilelerdi. Yaptı. Bayern'e yenilerek sıralamada Almanları 5. Real Madrid'i 6. Fener'i 7. yaptı. Yani Final Four ve final yolunda ikili playoff eşleşmelerinde Fener'i CSK ile Real Madrid'i de Anadolu Efes'le kapıştırdı. Bak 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 bak. Diğer taraftan da Olimpia Milano, Bayern Münih ve Zenit Petersburg'u kendine ayırdı. Ama korkunun ecele faydası yoktu ki. Efes parçaladı Barsa'yı. Ezdi geçti, şampiyon oldu. Bu sezon Efes zaten Barcelona'yı iki sefer orada ve burada, en sonunda da finalde üçüncü kez yendi. Kanırta kanırta kupayı aldı. Yüreğim yağ bağladı. İsyanlardayım. Gerçekten geçen seneden kalan diş bilemem devam ediyor Avrupa basketbolüne. Hakkını yediler Efes Pilsen'in. Bir başka isyanım daha var. Hadi onu da söyleyeyim. Avrupa'nın basketbol havarileri pandemiden ötürü beyaz sezon ilan ederek Efes'in anasının ak sütü gibi helalinden şampiyonluk hakkını bir anda yemişlerdi. Kimseden ses çıkmadı.
İsyanım buna. Hani öyle bir haksızlık Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a yapılmış olsaydı başta medya ayağa kalkar, halkı kışkırtır, UEFA'ya 85 milyon tweet attırırdı. Ne oluyor, ne yapıyorsunuz diye. Hakkı yenen Anadolu Efes için kimse kılını kımıldatmadı. Milletçe sustuk. Bu da bana koydu. Anadolu Efes'e haksızlık ettik. Bunu da söylemeden geçemeyecektim. Düşünün gafletimizi. Varsa yoksa futbol ve üç büyükler. Efes bizim değil mi ya? Gördüğünüz işte Avrupa'da nasıl şampiyon oldu. Bu kadar kızgınlığımı affediniz, bağışlayınız. Anadolu Efes geçen sene ligde 24. haftada 21 galibiyeti vardı. 3 mağlubiyet almıştı. Sezon iptal edildi. Dolu dizgin şampiyonluğa gidiyordu ya. En yakın rakibinden 3 galibiyet farkla öndeydi. Ketenpereye getirildi Efes. Bu sene 34 haftalık sezonu birinci bitiren Barcelona'nın 10 tane yenilgisi var. Bir sene önce 24. haftada 3 yenilgisi vardı Anadolu Efes'in. Görüyor musunuz aradaki fark? İyi oldu bu sene. <laughs> Finalde oynadı Barcelona'yla Anadolu Efes ve çatır çatır kupayı aldı gitti. Bu sene Efes'te şampiyonluğu yudum yudum içmiş gibi oldum. Bir kez daha helal olsun Efes'im. En büyük bütçeli takım da Barcelona'ydı ligde. NBA'den Mirotic'i tantanayla getirtti. Yetmedi. 42 yaşındaki oyuna hükmeden çok iyi bir basketçi olan kalite oyuncu Pau Gasol'ü de aldı NBA'de. Ama kupayı da <laughs> Anadolu Efes'im aldı. Parayla değil. 3 sene önceki transferle şampiyon oldu. Larkin harikalar yarattı. Micic sezonun da Final Four'un da en iyi oyuncusu seçildi. Sertaç yıldızlaştı. Diğer bütün oyuncular da muhteşemdiler. Ergin Ataman'la Efes Avrupa'nın en büyük kupasını sabırla çalışarak aldı. Barsa'nın ümüğünü sıktı. Tebrikler Efes. Tebrikler Ergin Ataman. Mükemmelsiniz. Keşke demeyi olsaydı, yenseydi, seyle sayla konuşmayı hiç sevmem. Sevmem ama demeden de geçemeyeceğim. Bir önceki sene 2019-2020 playoff serisinde Anadolu Efes Barcelona'yı eledi. Yarı finalde Fener'i de eledi. CSKA'ya finalde kaybetmeseydi, geçen yılda ışınlanmasaydı bu seneki şampiyonlukla hat-trick yapardı Anadolu Efes. Bunu da atlamayın. Çok önemli şeyler bunlar. Ama kim vurduya gitti. Bir parantezle Tuncay Özilhan'ı açacağım.
Bu takımın başkanı olarak Türk basketbolüne ve Anadolu Efes'e yaptığı hizmetler ödüle layıktır. Helal olsun. O bir patron. Bir patron ama baskete gönül vermiş bir patron. Kulüplerden daha başarılı bir kulüp yaratmış, başkan ve başarılı bir iş adamı. Tebrikler Tuncay Özilhan. Ergin Ataman da Avrupa basketinde almadı, kupa bırakmadı. Aydın Örs'ün yardımcısıyken Koraç Kupası'yla başladı işe. Koçluk kariyerine Koraç Kupası'yla başladı. 2003'te İtalya'da Siena ile Saporta Kupası kazandı Ergin Ataman. Beşiktaş'la Euro Challenge Kupası, Galatasaray'la Euro Cup ve son olarak da Anadolu, Allah son etmesin ama Anadolu Efes'le Euroleague şampiyonu oldu. Kariyere baksanıza. Ergin Ataman'daki kariyere baksanıza. Ayağa kalkıp alkışlasanıza. Helal sana Ergin Ataman. Bu başarıyı, senin bu başarını çok konuşup az iş yapan futbolun efsanelerine arz ederim. Maça gelelim. Anadolu Efes Barcelona'yı limon gibi sıktı. Nasıl sıktı? Larkin bu kez takıntı yapmadı. Üçlük atacağım diye inat etmedi. Her fırsatta karşısındaki Mirotic'i, Pau Gasol'ü, Davis'i perişan etti. Her top alışta potaya yılan gibi süzülerek hem basket attı hem faul kazandı, devirdiler. Blok da yedi. Yerlere de düştü ama sayıları da çaktı. Barcelona Larkin'i durduramadı. Micic'i durduramadı. Sertaç'ı durduramadı. Moerman da potanın altında alayını durdurdu. Sezon içinde Tibor Pleiss, Simon, Beaubois ve bütün takım harikalar yarattılar. Finalde Ergin Ataman takımına basketbol oynatırken Barcelona'nın hocası fotomodel Jasikevicius kenarda isyanları oynuyordu. Playoff eşleşmelerini ayarladı ama takımına ayar çekemedi. Kupayı Anadolu'm Efes'im aldı. Arz ettim efendim. Şimdi de futbolun efendilerine sesleniyorum. Olacaksanız Ergin Ataman gibi olun. Olacaksanız Anadolu Efes gibi olun. 2017-2018'de ligi sonuncu bitirdikten sonra 3 yıl üst üste ligde kafada olun. Rakiplerinizi sürklase edin. Haksızlığa uğrayın, ses etmeyin. Kafa yapın. <laughs> Ergin Ataman ne güzel bir örnek değil mi? Bravo Anadolu Efes'im. Bravo Ergin Ataman'ım. Tebrikler Tuncay Özilhan'ım. Gönlümüz sizlerle. Ama süre bitti, gene çok konuştuk. Devamı, diğer maçlar, voleyboller, genç kızımın Avrupa şampiyonluğu ve diğerleri. Chelsea'den de örnek vereceğim. Yarına kaldı. Hoşça kalınız.